Evet, merhaba arkadaşlar, ben Bircan. Hatırlarsanız Clash of Clans serimizin üçüncü bölümünde bir etkinlikten bahsetmiştik. dört katılıcı, katılan oldu. Ben de bu katılanları ekledim çekiliş yapma sitesine. Her, herkesin gözü önünde yapmak istedim bu çekilişi. Yani kazananı görürsünüz. Çılgın Türkler klanından Ossi katılmış. Der Polska klanından iki kişi katılmış. Burhan ve Umutcan iki. Faveso dört A klanından da Eli arkadaşımız katılmış. Bir kişi seçilecek. Ve çekiliş yapa bastım. Kazanan Faveso dört A'dan Eli. Herkese iyi günler.